Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. İnsan sağlığına hizmeti bu vizyonla başlatıp ileri teknoloji ve güler yüzle buluşturan Doktor Nadire Tuncer, kadın hastalıkları ve doğum uzmanlığı alanında Afyonkarahisar'da hizmet vermektedir. Kadına özgü işler, kadına özgü dokunuşlar sloganıyla kadın doğum rutinlerinin yanı sıra dünyada hızla artan trende sahip genital estetik, vajinismus ve cinsel terapilerle Afyon'a değer katmaya devam ediyor. Hastaya ve özeline saygının temel esas kabul edildiği klinikte bilgi, hijyen ve gülümseme hizmet etmektedir. İnsanın hayatında verdiği en önemli kararlardan birisi de çocuk sahibi olmak istemesidir. Ancak bu güç karar verildiğinde gebe kalmadan önce hem ruhsal hem de fiziksel olarak hazır olmak gerekir. İşte tam da bu noktada hastalarını bir aile gibi gören Doktor Nadire Tuncer ve ekibi tarafından gelen hastalarımızın en ince ayrıntısına kadar detaylı bir şekilde tedavileri gerçekleştirilmektedir. Bu bağlamda gebelik öncesi danışmanlık, dört boyutlu renkli ultrason ve gebelik takibi, gebelikte uygulanan testler, taramalar, gebelikte detaylı ultrason, Doppler incelemesi, anlaşmalı özel hastanelerde doğum ve sezaryen ameliyatları yapılmaktadır. Gebelik takiplerinde hastalara yedi yirmi dört danışmanlık hizmeti sunulmaktadır. Genital estetiğin çok önem arz ettiği günümüzde uygulamış olduğu başarılı yöntemlerle adından söz ettiren Doktor Nadire Tuncer, labioplasti, vajinoplasti, himenoplasti gibi cerrahi tekniklerin yanı sıra radyofrekans teknolojisiyle anestezisiz, ameliyatsız ve enfeksiyon riski olmadan vajinal daraltma, idrar kaçırma, adet sancısı tedavileri sunmaktadır. Kliniğimizde verilen hizmetler şunlardır.
Doğum sonrası takipler, adet düzensizlikleri tedavisi, hormon bozukluğu tedavisi, tüylenme tedavisi, infertilite, kısırlık tanı ve tedavisi, intrauterin inseminasyon aşılama, aile planlaması, R I A spiral uygulaması, Mirena hormonlu spiral uygulaması, rahim ağzı hastalıkları tanı ve tedavisi, rahim ağzı yara yakma koter, vajinal kuruluk tanı ve tedavisi, cinsel problemler tedavisi, vajinismus tedavisi, menopoz, osteoporoz tanı ve tedavisi, enfeksiyon tedavisi, kanser araştırma ve simir testleri, N S T, bebeğin iyilik halini gösteren testler, idrar kaçırma tanı ve tedavisi, genital siğil tanı ve tedavisi, vajen estetik operasyonları, labioplasti, iç dudak estetiği, kızlık zarı himen onarımı himenoplasti, jinekolojik müdahaleler, ameliyatlar, idrar kaçırma, miyom, kist, polip tanı ve tedavisi, anormal kanamaların tedavisi, tıbbi nedenli tahliye, tüp bağlanması, sterilizasyon, sizinle birlikte seçeceğimiz anlaşmalı özel hastanelerde doğum, sezaryen ve jinekolojik ameliyatlar. Radyo frekansla ağrısız ve ameliyatsız vajina daraltma ve yenileme tedavisi, radyo frekansla ağrısız ve ameliyatsız idrar kaçırma tedavisi, radyo frekansla ağrısız ve ameliyatsız dismenore, adet sancısı, vulva sıkılaştırma, inkontinans, aşırı aktif mesane, idrar kaçırma, skar, yara izi tedavisi, orgazm bozuklukları, vajinismus, bölgesel incelme ve kronik pelvik ağrı tedavisi, genital bölge P R P uygulaması. Sağlığınız için size her zaman daha yakınız. Doktor Nadire Tuncer. w w w nokta nadire tuncer nokta com nokta t r.